İyi akşamlar. Gizli Dünyalara hoş geldiniz. Bu akşam gene birbirinden ilginç, sarsıcı, ibret dolu hayat öyküleriyle birlikteyiz sevgili izleyenler. İyiliğin, sevginin aydınlattığı, kötülüğün, sevgisizliğin kararttığı bu fani dünyanın gene türlü hallerini göreceğiz. Cennetle cehennemi bize bu dünyada yaşatan insan zaaflarını ibretle izleyeceğiz. İzlediklerimizi gönlümüzle, vicdanımızla tartıp ders çıkaracağız. Gizli dünyalara hoş geldiniz. Yüksek bir dağa çıktığınızı düşünün. Dağın tepesinden seni seviyorum diye seslenin. Dağ da size seni seviyorum diye cevap verecektir. İnsan ne ekerse onu biçer sevgili izleyenler. Siz sevgiyle davranırsanız karşınızdakinden sevgi görürsünüz. Düşmanca davranırsanız göreceğiniz karşılık da aynı olacaktır. Gizli dünyalarda şimdi karşılıklı sevgisizlikleriyle birbirlerini mutsuz eden bir anne ile gelininin inanılmaz bir sonla biten öyküsünü izleyeceğiz.
Anne! Anne!
Ne oldu gelin hanım, yine ne derdin var?
Bu ne? Koyma bunu buraya demedim mi? Sana kaç defa söyleyeceğim, ben evimde örtü istemiyorum. Sevmiyorum, anlıyor musun? Sevmiyorum.
Sen ne anlarsın? Kendi ellerimle yaptım ben onu. Her kızın çeyizinde dantel olur ama sen çeyizsiz geldiğin için.
Burası benim evim. Ne istersem onu örterim, tamam mı?
Burası benim oğlumun evi.
İyi o zaman. Sen oğlunla baş başa otur. Al bu danteli kendi odana koy.
Çok bilmiş. Ah oğlum ah ah. Nereden buldun bunu bilmem ki.
Zeynep! Sabah sabah bu ne hamaratlık kız? Nasılsın?
Ne hamaratlığı ya. Bizim ihtiyar karıya sinirlendim yine. Canıma tek etti valla. İşin yoksa içeri geçip bir iki laflayalım.
İşim yok. Kız daha yeni evlendin, yeni gelinin ne derdi olurmuş?
Sen anlamazsın tabii. Evlen de gör bakalım kaynana kahrı nasıl oluyormuş.
Hmm.
Hadi gel.
Takma kafanı bunları.
Orhan diye bir genç arıyorum. Buranın adresini vermiş. Burada çalışıyor galiba.
Nasılsın Saadet teyze?
Herhalde bahçıvanın yanına aldıkları yeni çırak olacak.
İyiyim evladım iyiyim. Sen nasılsın?
Ama onunla konuşmak için
Anan baban nasıl?
Hepsi iyiler.
beyefendinin izni gerek. Hadi sen al götür. Peki.
Seviyorum işte.
Anne, şunun sesini kıssana, sağır mısın?
Seviyorum, seviyorum. Aklını kaçırmışsın sen.
İstediğim kadar açarım. Sana mı soracağım?
Size bu mektubu yolladılar efendim.
İki kelime konuşamayacağım mı?
Hmm.
Allah'ım kendi evimde yaşadığım şeylere bak.
Oya. Kızım sen ne zaman evleneceksin hayırlısıyla?
Yok Saadet teyze, yok daha bir şey.
Aa, olur mu kızım? Artık yaşın geldi.
Ya.
Anne sana ne Oya'nın yaşından? İster evlenir ister evlenmez. Bence evlenmesin zaten.
Nedenmiş o? Sen pişman mısın oğlumla evlendiğine?
Yo, oğlundan pişman değilim ama.
Aa, ne demek istiyorsun sen bakayım? Bana laf mı dokunduruyorsun? Gelin, lafını bil de konuş. Ah başıma gelenler, ah!
Ay nasıl dayanıyorsun bu kadına sen?
Ne yapayım? Gidecek yeri yok ki. Bir tek oğlu var. O ölmeden bana rahat yok.
Allah sana kolaylık versin vallahi.
Hı, Zeynep eline sağlık. Nefis olmuş.
Yemeği ben yaptım evladım, afiyet olsun.
Ellerine sağlık anneciğim.
Ee Arif, ne oldu senin şeflik işi? Var mı bir haber?
Var var. İdare amiri bu ay başı olursun diyor. Müdürden duymuş.
Hadi inşallah. Aferin benim aslan oğluma. Ee, kimin oğlu?
Anne her şeyden kendine bir pay çıkarmasan olmaz. Sanki şef olan sensin.
Hah, ne demek istiyorsun sen? Dokuz ay karnımda taşıdım ben Arif'imi. Sen o zaman nerelerdeydin gelin hanım?
Anne, başlamayalım gene.
Arif artık çocuk değil. Hayatımıza bu kadar burnunu sokma.
Aa, ne diyor bu kadın oğlum? Ah, bak kalbim tutuyor. Ah, ah, ay ben fena oluyorum oğlum. Ah.
Ya bıktım artık, bıktım, bıktım ya. İkinizden de bıktım ya. Bir akşam da huzurlu bir sofra geçsin bu evde ya.
Hayatım tazeleyeyim mi çayını?
Canım yeter, içmeyeceğim. Geç kaldım, ben çıkıyorum.
Hadi oğlum.
Alas.
A
Hadi canım, kolay gelsin.
Hadi hoşça kalın.
Anne! Anne! İnadına mı yapıyorsun be kadın?
Ne?
Neden duymazdan geliyorsun?
Duymadım.
Bütün gün yayılıp televizyon seyrediyorsun. Bir işe el atsan olmaz mı? Her şeyle başa çıkamam ki ben.
Hastayım ben. Her yanım ağrıyor. Hıh.
Bir türlü geçmiyor şu hastalığında. İş oldu mu hep hastasın. Komşuya falan koşa koşa gidiyorsun ama. Aman be. Hep aynı numara. Hastaymış. Allah'ım bu beladan nasıl kurtulacağım ben? Arif yeter artık. Dayanamıyorum. Bir çare bulacaksan bul.
Sus artık, sus. Konu komşuya rezil olacağız. Bağırma.
Şimdi de çocuk diye tutturdu. Ona ne? İstediğimiz zaman yaparız. Niye burnunu sokuyor?
Tamam Zeynep, tamam bağırma.
Sen karını kolla tabii. Anneciğin burada fenalaşsın umursama.
Anne ne olur yapma. Öldürecek misiniz beni ya?
Ne dedim ben oğlum? Torun istedim. Hakkım değil mi?
Arif bıktım artık. Ya annen gider ya ben.
Of, yeter artık. Asıl ben bıktım. Sıtkım sıyrıldı sizden de kavganızdan da. Yokum bu gece.
Beğendin mi yaptığını?
Oğlum senin yüzünden evden gitti.
Sen de gidecek bir yer bul kendine. Biz Arif'le yalnızken mutluyuz. Evin huzurunu bozan sensin.
<laughs> İşte geldim. Kahvelerimiz.
Oya, benim bu kadından hemen kurtulmam lazım. Evi cehenneme çevirdi.
Biraz dayan Zeynep. İyi bir kocaya düşmüşsün. Herkese kısmet olmaz. İçkisi yok, dayağı yok.
Biliyorum Oya. Kaynanam yüzünden evliliğimi bitirecek kadar akılsız değilim.
Kocan ne diyor?
Arif arada kalıyor. O da mutsuz oluyor. Akşam çıktı gitti. Bütün gece gelmedi.
Durum bayağı ciddi ha?
Yani bazen geberse de kurtulsam diyorum. Birdenbire yok olsa ortada.
Bak sana bir şey diyeceğim. Bu işleri yapan bir dede varmış.
Nasıl işleri?
Ya muskayla, büyüyle herkesin derdine bir çare buluyormuş. Adı Aziz Dede.
Aman yok canım, ben inanmam öyle şeylere.
Bak bizim bir komşunun kocası kadınlarla geziyormuş. Aziz Dede bir muska yazmış. Adam şimdi karısının dibinden ayrılmıyormuş.
Hadi ya.
Vallahi hem bir kere denesen ne kaybedersin ki? Bir bakarsın ortadan kaybolmuş kaynanan.
Neredeymiş peki bu Ermiş dede?
Bir kulübede yaşıyormuş. Ben anneme sorar öğrenirim yerini.
Öğren Oya. Yarın sabah giderim.
Tamam.
Kaynanamdan kurtulmak için her şeyi veririm.
Gel kızım. İçeri buyur.
Aziz dedenin evini arıyordum. Burası mı?
Burası kızım. Gel otur evladım.
Anlat bakalım kızım. Nedir seni buraya getiren dert?
Benim derdim kaynanam Aziz dede. Kocamı seviyorum ama annesi bana hayatı dar ediyor.
Kaynananla geçinemiyorsun demek.
Evet Aziz dede. Bana çok kötü davranıyor. Hep benimle ters gidiyor. Kocamla aramı bozuyor.
Peki kayınvalidenle birbirinizi sevmeyi hiç denediniz mi?
Onu nasıl sevebilirim ki Aziz dede? Yılan gibi davranıyor bana. O da beni sevmez.
Ona iyi davranmayı denedin mi? O kötü davranırken iyilikle cevap vermeyi?
Yo, iyilik hak edecek bir kadın değil ki Aziz dede. Onu bir tanısanız.
Peki benden istediğin nedir kızım?
Kaynanamın hayatımdan çıkıp gitmesini istiyorum. Yok olsun Aziz dede. Evimden çekip gitsin. Çekip gitmiyorsa da ölsün.
Demek ölmesini istiyorsun. O kadar mı nefret ediyorsun?
Evet Aziz dede.
Peki kızım. Anlaşıldı. Senin derdinin çaresi bende var. Al bunu kızım.
Nedir bu?
Zehir. Kaynananın yediği her yemeğe bundan bir tutam katacaksın. Kaynanan bunu yedikçe ölüme yavaş yavaş yaklaşacak.
Öldürecek miyim yani? Ama Aziz dede ben... Sen büyüyle yaparsın sanmıştım.
Büyü diye bir şey yoktur kızım. Senin işin ancak bu görür.
Ya anlaşılırsa?
Merak etme. Bu zehir yavaş yavaş öldürecek kaynananı. İkinci ayın sonunda ölecek. Kimse anlamayacak. Herkes eceliyle öldü sanacak.
Gerçekten mi?
Evet kızım. Yalnız
Ne?
bu iki ay boyunca kaynananla çok iyi geçineceksin.
Hı hı.
Gönlünü hoş tutacaksın. Ona güzel davranacaksın ki kimse senden şüphelenmesin.
Sonunda ondan kurtulacaksam yaparım. İki ay ne ki? Bütün eziyetlerine dayanırım. Gönlünü hoş tutarım.
Tamam kızım. Hadi şimdi git evine. Dediklerimi de unutma.
Hı hı.
İki ay boyunca çok iyi davranacaksın.
Unutmam Aziz dede. Allah senden razı olsun.
Anneciğim, ne yapıyorsun burada?
Yemek yapıyorum, görmüyor musun? Senin dışarılarda sürtmekten vaktin olmuyor.
Hiç olur mu anneciğim? Ver bana, ben yapayım.
İstemez.
Yok yok, ben anneme iş yaptırmam.
Neyin var kızım senin? Yine ne şeytanlık düşünüyorsun?
Aşk olsun anne. Ne şeytanlığı? O kadar yoruluyorsun. Sen git dinlen hadi.
Aman aman, iyi.
Çok yakında kurtulacağım senden kaynana.
Canım oğlum, çok yoruldun değil mi bütün gün?
Biraz yoruldum anne.
Arif, annem de bugün çok yoruldu. Bütün bu yemekleri o yaptı. Eline sağlık anneciğim.
Ha şöyle. Allah soframızı hep böyle huzurlu yapsın. Ana kızı ben hep böyle göreyim.
Aa, göreceksin tabii Arif. O benim annem değil mi? Ben de onun kızıyım değil mi anneciğim?
Hı hı.
Arif, annemin biraz üste başa ihtiyacı var.
Hı.
Diyorum ki yarın annemle çarşıya çıksak da bir şeyler alsak. Ne dersin anneciğim?
Çıkalım kızım, iyi olur.
Canım, e, biraz para bırakırsın değil mi?
Tabii tabii, bırakırım.
Benim annem her şeyin en iyisine layıktır. <laughs> Canım anneciğim.
Ee, sen hepsini kaldırmıştın onların. Neden çıkardın tekrar?
Anne, bir daha baktım onlara. Meğer çok güzellermiş. Senin elinin emeği.
Kızım, sana bugünlerde bir iyilik, bir güzellik geldi. Allah bozmasın.
Amin anneciğim. Anneciğim, ben düşündüm de biliyorum sana saygısız davrandım. Ama artık hatamı anladım. Sen benim annemsin.
Zeynep, sen de benim kızımsın.
Çok az zamanın kaldı pis cadı.
Senin paran bize geçmez, bilseydik senin olduğunu, verseydin milyon gene gelmezdik.
Anne.
Yürüyün be panayır bülbülleri! Nenize gerek bu
Anne.
Ah, kusura bakma kızım.
toplantı sizin? Al paranı al, al da cebine sok.
Duyamıyorum diye açtım sesini. Şimdi kısarım.
Yok anneciğim yok. İstediğin kadar aç. Sana bir şeyler hazırladım, yersin değil mi?
Eline sağlık güzel kızım. Ne gerek vardı?
Afiyet olsun anneciğim.
Sağ ol çocuğum, sağ ol. Ya işte böyle kızım. Aşık olunca kaçtım kocama.
Ne güzel, severek evlenmişsiniz. Benle Arif gibi.
Anam babam çok karşıydı böyle şeylere. Ama gönül bu. Söz dinler mi hiç?
Doğru, dinlemez.
Sonra yıllarca kaynanamın evinde kaldım.
Ya, bilmiyordum.
Evet. Kaynanam çok çektirdi bana. Dışarı çıkmama izin vermezdi. Onların yanında kocamla konuşamazdım bile.
Aa, inanmıyorum.
Ee, bizim zamanımızda böyleydi.
Anne,
Söyle güzel kızım.
ben de çok şanslıyım. Sizin gibi bir annem var. Sizi çok geç tanıdım ama artık sizi çok seviyorum.
Canım yavrum, ben de seni çok seviyorum. Senin iyi kalbin bizi barıştırdı. Bir oğlum vardı, şimdi bir de kızım oldu. Dur ben bakayım.
Allah'ım, ben bunu yapamayacağım.
Canım, Zeynep, nasıl oldu bilmiyorum ama artık evde çok huzurluyum.
Ben de, ben de çok huzurluyum.
Nasıl oldu da her şey böyle değişti?
Bilmem.
Sen bir meleksin. O kadar iyisin ki ailemizin mutluluğu için her şeyi yapıyorsun.
Hayır Arif. Aslında annen melek gibi bir insan. Sadece bunu ben geç anladım. Bir ayda her şey nasıl da değişti. Bu kadını gerçekten sevmeye başladım.
Güzel gelinim. Zeynep. Niye zehirledin beni? Ölüyorum. Kurtar beni.
Anne!
Zeynep? Ne oldu canım? Neyin var?
Yok bir şey. Kötü bir rüya gördüm.
Tamam canım tamam. Hadi yatalım.
Kızım, kahvaltıyı hazırladım.
Ah anneciğim, ellerine sağlık. Benim hemen çıkmam gerekiyor. Çok mühim bir işim var. Gelince yesek olur mu?
Hayrola kızım, bir derdin mi var? Yüzün de pek soluk.
Yok anneciğim, iyiyim. Hemen dönerim.
Tamam kızım.
Anneciğim, sen çok yaşa. Sakın beni yalnız bırakma, olur mu?
Allah ne kadar takdir ettiyse kızım, sen de çok yaşa.
Gel kızım. Gel bakalım. Otur şöyle.
Aziz dede, ben ne yaptım? Kayınvalidemi zehirledim. Yalvarırım kurtarın onu.
Niye? Ölmesini istemiyor muydun?
Aziz dede, onu hiç tanımamışım. Meğer ne iyi insanmış.
E onun için cadı diyordun.
Meğer melekmiş. O ölürse ben vicdan azabından yaşayamam. Ne olur kurtar onu Aziz dede. Verdiğin zehrin bir panzehri yok mu?
Ben panzehiri ilk geldiğinde vermiştim sana. Kayınvalidene iki ay iyi davran, sevgi göster demiştim.
Evet.
Sevgisizlik zehirinin panzehiri sevgidir. Sen ona iyi davranınca, gönlünü hoş tutunca kalbini kazandın. O da sana sevgisini verdi. Cadı melek oldu.
Evet, birbirimizi çok sevdik ama verdiğin zehri ben her gün yemeğine koydum Aziz dede. Ne olur ölmesin annem, yardım et.
Korkma kızım, annen ölmeyecek.
Ölmeyecek mi? Ama bu zehir.
Sana verdiğim zehir değildi. Sadece bir bitki tozu. Hiçbir zararı yok.
Yani annem ölmeyecek mi?
Hayır kızım. Sen annene zehir vermiyordun. İyi davranarak ikinizin gönlünden sevgisizlik zehrini temizliyordun.
Allah'ım şükürler olsun. Annemi kurtardığın için, beni kurtardığın için şükürler olsun.
Bak gördün mü kızım? Öldürmek istediğin insanı şimdi nasıl seviyorsun?
Hı hı.
Bir insanı hoş tutarsan, ona sevgiyle yaklaşırsan karşılığını mutlaka alırsın. Sevgi sevgiyi doğurur.
Sen çok yaşa Aziz dede. Sen bana sevginin gücünü gösterdin. Allah da senden razı olsun.
Ben sadece içindeki sevgiyi bulmana yardımcı oldum. Sevgini hiç kaybetme kızım.
Sevgi işte böyle büyülü bir şeydir sevgili izleyenler. Sevgi her şeyi değiştirir. Buz tutmuş yürekleri bile sıcaklığıyla eritir. Sevgisizlikse insanoğlunun cehennemidir. Sevgisi olmayanın iyiliği hesapçılıktır. Sevgisi olmayanın nezaketi ikiyüzlülüktür. Sevgisi olmayanın adaleti acımasızlıktır. Sevgisi olmayanın zenginliği bencilliktir. Sevgisi olmayanın inancı hoşgörüsüzlüktür. Yüreğinizden sevgiyi eksik etmeyin sevgili izleyenler. Hayatınızı güzelleştirin, cennete çevirin.